Derin işbirliğiyle birbirine bağlı olan iki ülkenin hukuk alanında çalışan meslektaşları olarak Türkiye'de bir aradayız. Türk tarihi malumlarınız olduğu üzere Orta Asya'da birden fazla imparatorluklar kurularak başlayıp ve yine Orta Asya'da, Türkistan'da ve devamında da Anadolu'da kendine yol bulan tarihi kadim bir millet tarafından inşa edilen bir devirdir. Biz Türkler tarihte adalet uygulamalarıyla tarihte yer almış ve adalete dayanan medeniyetler kurmuş milletleriz. Eski Türk tarihinde töre kuralları olarak ortaya çıkan adalet uygulamaları daha sonrasında modern hukukla birlikte gerek Türkiye'de gerekse Kırgızistan'da gelişerek, kalitesini artırarak devam etmekte. Türkiye Cumhuriyeti ile Kırgızistan arasındaki tarihi kadim kültürel birliğin yanı sıra gerçekten iki ülke cumhurbaşkanları arasındaki olumlu ilişkiler ve siyasi alandaki çok fevkalade üst düzey ilişkiler geliştirilmiş olması ve bizim de bu alanda iki ülkenin hakim savcıları olarak ortak programlar yaparak işbirliğini geliştirmemize ihtiyaç duyulduğunu göstermekte. Kıymetli meslektaşlarım, Adalet Akademisi olarak bizler Türk Devletleri Teşkilatı'nın bünyesinde yer alan Türk Yargı Eğitim Ağı'nı 2019 yılında kuruluşuna ilişkin yapmış olduğumuz çalışmaların 2 yıl sonra tamamlandıktan sonra 2022 yılının Aralık ayında İstanbul'da yapılan bir törenle yargı eğitim ağlarını birlikteliğine ilişkin bir mutabakat zaptı imzaladık ve o günden sonra kurulan yargı eğitim ağı faaliyetlerini artırarak devam etmekte. Tabii geçtiğimiz yıl Türkiye dönem başkanı olarak Bursa'da düzenlenen siber suçlar çalıştayıyla ve daha sonrasında Ankara'da düzenlenen Uluslararası Türk Hukuk Tarihi Kurultayı'yla kendi dönem başkanlığında iki faaliyetle süreci tamamladı. Tabii biz Türkiye Adalet Akademisi olarak bu Türk Yargı Eğitim Ağı'nın faaliyetlerinin dışında da Türk devletleriyle yoğun bir hukuki alanda, eğitim işbirliği alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Adalet Akademisi olarak yapmış olduğumuz eğitim faaliyetlerinin en önemlisi de yurt dışındaki meslektaşlarımıza yönelik yaptığımız çalışmalar. Bu kapsamda bu yıl Haziran ayının sonuna kadar, yani ilk 6 aylık dönemde 350 civarında yurt dışından hakimler, savcılar Türkiye Adalet Akademisi'nde eğitim görmek üzere Ankara'ya geldiler. Bu faaliyetlerimizi artırarak devam ettirme arzusundayız. Ve bugün de burada sizlerle birlikte siber suçlar konulu bir çalıştayda birlikteyiz.
Gerçekten siber suçlar dediğimiz alan uluslararası düzeyde tüm ülkeleri etkileyen, sınırı aşan bir suç tipi. Ve bu suç tipinden mağdur olan kişilerin sayısının fazlalığı da dikkate alındığında ve bazen işte bilgisayarın ana sunucusunun bir başka ülkede, işte sanığın bir başka ülkede, mağdurun da bir başka ülkede olduğu da dikkate alındığında bu alandaki hukuk kurallarındaki yeknesaklığın önemli olduğunu, işte Avrupa Birliği sürecinde Budapeşte Sözleşmesi ile ortaya çıkan uygulamaların artarak yoğun bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Ve bu sınırı aşan suçlarla iyi mücadele edebilmek için gerçekten ikili işbirliği bu anlamda çok çok önemli. Ülkelerin savcılıklarının diyalog içerisinde olmaları, birbirlerinin hukuk sistemlerini aşağı yukarı bir orta müşterekte anlaşılabilir bir şekilde anlamış olmaları gerekiyor. Ve işte biz bu eğitim faaliyetleriyle siz meslektaşlarımızın hem Türkiye'deki siber suçlarla mücadele noktasında yapmış olduğumuz çalışmaları hem de Avrupa Birliği'nin Budapeşte Sözleşmesi kapsamında ortaya koyduğu temel ilkeleri sizlerle paylaşacağız. İnşallah ülkelerimiz arasındaki bu birliktelik, Türk Devletleri Teşkilatı'nın yapmış olduğu çalışmalar daha ileri boyutta kendisini bir Avrupa Birliği, bir Avrupa Konseyi de olduğu gibi daha devletleri bir araya getiren ortak hukuk, ortak kültür, ortak tarih, işte şu an geçtiğimiz günlerde ortak alfabe kararı da alındı. Bunlarla beraber bizlerin dostluğu, kadim birlikteliği inşallah daha ileri aşamalara doğru ilerleyeceğini düşünüyorum.
Уважаемый Оздемир Мухиддин, члены делегации,
Sayın Akademi Başkanı, kıymetli meslektaşlarım, bugün sizlere heyet adına konuşma yapmaktan büyük onur duyuyorum. Modern toplum bilişim teknolojilerin çok hızlı geliştiği bir dünyada yaşıyoruz ve özellikle siber güçler alanındaki mücadele hem bölgesel hem de uluslararası alanda önem teşkil etmekte ve hem sizin hem de bizim için çok kıymetli olan yıllardır süregelen bir işbirliği geldi ve özellikle bu işbirliği sadece kültürel alanda değil, aynı zamanda uzun dönemli stratejik işbirliği, özellikle kardeş halklarımızın yararına olacak işbirliği söz konusu. Sınır aşan siber suçlarla mücadele ve bilgi paylaşımı konusunda işbirliğinin teşvik edilmesi gerekiyor ve bu noktada sürekli olarak bilgilerin iyileştirilmesi ve devlet politikalarının güvenlik alanındaki geliştirilmesi konusunda da bu tarz eğitimlerin çok kıymet verdiğini düşünüyorum. Bunun dışında ek olarak organizatör Türk tarafına teşekkür etmek istiyorum. Böylesine mükemmel bir sıcak karşılama için teşekkür ediyorum. Bu işbirliği Özellikle siber suçlar kapsamında uluslararası işbirliğinin ve insan kaynaklarının yetiştirilmesi, teknik yardımların sağlanması ve suçların azaltılması ve yenilerinin işlenmesine önüne geçilmesi noktalarında çok yapıcı ve çok gerekli olan olumlu sonuçları getireceğini umuyorum. İlginiz için teşekkürler.